Ay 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 ay. Hoppa, uyandık. Günaydın arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Minecraft'ta beraberiz. Arkadaşlar video sonu uğraştım ve karakterimi değiştirdim. Bakın uğraştım derken bir de odun kastım. Acayip odun kastım. İki tane demir <laughs> balta yaptım. Onlar kırıldı ama uğraştım mı değdi en azından. Bunlarla beraber evin üstünü yapacağım ve evi geliştireceğim. Daha bir şey demeyelim. Ama zaten ne diyebilirim? Ve atımızın ismini koyacağız. Video çok uzun sürebilir. O zaman arkadaşlar siz de like butonlarına hadi gömçürün çocuğum gömçürün diye diyorum. Ve hadi like tuşuna basın arkadaşlar. Şimdi seninle şimdi uğraşmayacağım. Arkadaşlar şunları ben abi ver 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 ver. Yalnız ben bunları bitir bitir olmaz ki. Arkadaşlar ben bunu bitirip gelsem mi acaba? Baksana. Bu odunların hiçbiri bitmiyor. Hiçbir bunlar Allah Allah bitmez ki. Bilmem kaç bilmem kaç blokluk şey verdi bana. Bakayım. Oy. <clears throat> Bu kadar yeter bence. Zaten oldu. O yüzden arkadaşlar <clears throat> çubuklarımız full. Tekrar odundan yapalım biraz. Bir 64'lük daha odun yapalım. Sonra hemen videoya geç. Oyuna geçelim. <clears throat> Merdiven için 61 tane çubuk almışım. Mer yazayım şuraya. Merdiven, gerçi mer yazmama gerek yok. 3. Bir 3 daha ver. Tamam. Ben ne yapacaktım? Ne yapsak? Evin üstüne çıkalım ilk önce. De nasıl çıkacağız? Bir yer ayıralım. Yukarı çıkmak için şuradan mesela. Ve camım da vardı arkadaşlar. Bilenleriniz vardı. Camlarımız da var. 30 bilmem kaç tane. Allah'tan onlar var. Yoksa zaten şu an çok. Heh, tamam. O zaman yavaştan büyütelim arkadaşlar. Lan yanlış koy. Neyse yanlış koyduklarımı kıracağım. Ama şimdi kırmayacağım.
Hı. Büyük olsun diye arkadaşlar. Yataklarımı buraya taşıyabilirim. Belki. Ben de onu koydum mu ben? Ha tamam. Bu açık alanlık bence çok fazla yetmez. Yetmez. O yüzden devam edelim. Şu kalkanı çıkartacağım arkadaşlar. <clears throat> Savaş olmuyor, bir şey olmuyor. O yüzden onu çıkartıyorum. Da ben nereden <laughs> tamam. Ben de nereden devam edecektim diyecektim de. Şunu... Hoppa. Senin adın Şimşek olacak, merak etme de. Bir dakika. Şuraya girer miyiz? Evin dizaynını kötü değiştiriyor da. Ben onu zaten... Hangi puşt girdi evime? Üst kata mı çıktı lan? Allah Allah. Kapı açıldı ama. Yalnız dakikada bir evime giriyorlar he. Ben bundan sıktım. Bıktım yani. Sıkıldım diyecektim de. <clears throat> Şimdi devam edelim. Çit yapalım ilk önce. Çit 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 bir saniye. Çit boşa yapmayız belki. Bir saniye. Burada var mı? Burada var mı? Bir tane var. Yok, o gerekli yok ama. <clears throat> Gerekli yok mu? Biraz saçma oldu ama olsun. Ben ne yapıyordum? Unuttum mu? Ha, çit. Tamam. 24 tane. Hadi bakalım. Attım yanlışlıkla ya. Dur. Ben bunu yerinden kaldırmam lazım ya. Oo. <clears throat> Bir saniye. Hoppa. Evin dizaynını böyle değiştireceğiz de. Bunun yerine kaldırmamız lazım yani. Nereye koyalım bunu? At sen kal. Ben bu çitleri kırmam lazım. Bu çitler burada kalmasın. Hadi istediğin kadar çık. Ben seni zaten eğerinden bulurum. Hadi git gezin. Benim daha evimde çok işim var. Şimdi. <clears throat> Bir dakika. Şunu. Yalnız chestleri üstte çatı yok, taşımayacağım şimdi, uğraşmam onunla. Yok yani video uzun olur. Çünkü video yani biliyorsunuz ki diğer şuradaki evden taşındığımda video fazla uzun olmuştu. Şimdi gel bakayım. Gel bakayım kara şimşek. Lan yok, yanlışlıkla bununla vurmayayım da canı hayvan gibi gider yoksa. Baltayı aldım. Yok açmayacaktım. <coughs> Allah belanı versin. Allah'tan kılıç da vurmadım. Binemiyorum. Ya al odunu böyle. Bineceğim. Gittim yanlışlıkla canına gitti götürdüm ya. Ay yazık hayvanın canı gitti. Hayvanın ya da zerdeçal lafın neydi lan ismi, öyle bir şeydi. Dur, çıkmaya çalışma sakın. Kapacağım çünkü kapı sıfatına. Otlanma. Otlanma. Otlarlar yoksa seni bak. Tamam. Oradan oraya binebiliyor muyuz ki? Ben yukarı çıkamıyorum. Yukarı çıkamıyorum. Ha gerçi game mode'da değilim. Nasıl çıkacağım ki? Ne yapacaktım ben ya? Yukarı çık. Balkon yapmak istiyorum. Dur hatta dur. 1, 2, 3, 2, 3. Kaç oldu? Bir dakika. Ben 1, 2, 3. 3 oldu. 3 blokluk yeter mi? Bence yetmez. Dur. Şimdi deneyelim. Şöyle. Oy, alışıyormuşum ha. Değil mi? Ben zaten o kadar gittim de bir bakayım dedim arkama. Mutlaka düşerdim dedim ama. Yani bir gıdım daha geri atsaydım düşermişim. Şunu. Camım var zaten yeterinceye kadar. Alamıyorum ki. Hoppa.
Şöyle. Hoppa. Şunu da şöyle. Yani aslında ne diye camları çok harcamamak istediğim için böyle şey yapacağım. Açık açık şeyler bırakacağım. Aha, yalnız boğazım ağrıdı. Çünkü böyle kaldım ya. Bu arada diğer iki bölüm 2'de elmas bulmuşum. Elmas kılıç yaptım baksana. Kelle avcısı koydum ismine. Ve bir patlama koruması bir pat neydi ya? O nasıl bir isim ya? <laughs> Anlamadım ki, saçma. Devam edelim de akşam oluyor galiba yavaştan. Biz balkon mu yapsaydık galiba? Keşke. <clears throat> Bir dakika. Önce bir gidip uyuyak da. Aa, ben bunu buradan nasıl çıkartacağım? Allah belanı. Ata bir şeyler oluyor ama. At çıkmıyor ki. Öf, o zaman dur. Bunu bir adım daha uzatacağız. Pardon. 3, 2, şu kadar yeter. Tamam. Bir dakika, ilk önce boyayalım. Abicim hiç uzak da değilim ha. Ara sıra böyle diyor ki. Ara sıra diyor ya arkadaşlar. Neydi? Ha, neyse işte. Erken mi uyuduk ya biz? Bence de. Sen buradan hiç çıkamadığın için ben... <clears throat> Hayır dur. Hadi bakayım git şimdi geçene hala. Ne oldu lan, çıktın mı? Anne çıkamamış la. Bir dakika dur, oraya gelip şunu kırayım da. Onu da alabilir miyim? O bir ata bindim. Çık lan. Oy, taktik yaptım. Ne? Aa, böyle yapınca ata biniyormuş. Vay be. Yani atın üstüne basılı tuttuğunda ata biniyor. Güzel. Gel bak. Bak buna vurmayayım şimdi.
De tık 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 tık. Ama bu saatten sonra evin, oha! Evin 5000 katından çıktı lan. Sen iki de benim atımsın. Oo, da tık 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 da tık tık. Gel sana bir tepeyim. Dur dur, üstüne çıkacağım. Köylü dikkat et. Ay. Sen benim kadar çomarım ol. <laughs> Tarlayı bozduk mu? Yok, bozulmamış. Hiçbir şey değişmemiş. Neyse, atla oynamayı bırakıp da devam edeyim evin işlerine. Geçemiyorum. Hoppa. Hoppa. Şimşek be. Adamsın sen. Ben ne yapıyordum? Ya bunu oynarken ne yapacağımı unuttum. Böyle. Hoppa. Yalnız ben şu oyunu bir zor değil de çok kolay mı alsak ya? Çünkü böyle devam edersem iyi hiçbir şey olmaz. Tamam. <clears throat> Tamam. Acaba baltayı oraya koymasa mıydık? Hoppa. Şöyle. Tamam. 10 tane mi kaldı ya? Balta? Balta yok. Bende balta niye yok? Ben de balta ha yere şeye koymuştum. Buraya koymuşum da haberim yokmuş. Yok, buradan yapmayayım. Yok ya tüh. Bir konuşamadım ya.
Bir saniye. Biraz zor aşağı iniyor buradan da. Şuradan ne alacaktım? Bunu alalım ya. Zaten şimdi gidelim odundan yapmakla uğraşmayalım. Alamadım. <laughs> Neyse. Vay aç bir yüzünü göremdir. Ayar diye. Hadi be. Bu arada arkadaşlar bir şey... Ay, neyse. Demiyorum ya. <laughs> Diyecektim de. Geldim aşağı atladım. Gerçi ben atlamadım. Kendi atladı. Ya da ben bilmiyordum. Ya da ben atladım. Ne bileyim. Aslında evde çok bir şey yapılacak bir şey olmadığımız için arkadaşlar bu video da yapımsızlık olduğu için ev yapıyorum ben. Şöyle. Ben onu oraya mı koymak için dedim. Şunu şuraya. Şöyle. Şunu. Bir de cam kalmadı mı bende ya? Yok, 6 tane var. Hadi bunlar da yetsin bari. Dur. Ben bir şuradan eve dışarıdan bakayım da nasıl gözüküyormuş ona bakalım. Oo, ev fena değil. Ama ya şu evin önündeki otları temizleyelim de. Çünkü nasıl desem şimdi?
Böyle eve kötülük katıyor. Yani biraz biraz ters oldu ama kötülük katıyor. Cin girmek için de demedim ama. Şöyle. Ben de bu arada deriz ben dur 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 bir saniye. Bende o var mı? Bende galiba var, iki tane var. O zaman demirle bir şey yapayım mı ya acaba, ne yapsam? Dur, altınla yapacağım. Demirle yapmayacağım. Demirle ne yapalım acaba? Bir şeyler yapmak istiyorum çünkü demirle. Pardon, altınla. Ne yapalım arkadaşlar? Altın zırhlar yapabiliriz aslında. Zaten altını aslında çok da önemsemiyorum. Şöyle olur. Bak böyle iyidir. Tamam. İyiyim yani. Kendimi geliştirdim. Evin üstünün çatısı kaldı yere bitti. Ay, az önce bu arada bulanık sesler gelebilirdi arkadaşlar. Gelmiştir. Böyle iyi. Şimdi üstten aşağı kapatırız. İlk önce üste çıkalım da. An içe su gitti. Abicim. Amacım şu, Allah senin bir dur. Ay benim atı bu. At mı olacak lan? Lan. Tövbe tövbe. Ya senin şimdi. Beni mi gıcık edeceksin lan, dur. Gel şunu yap o zaman. Af, her zaman su. Allah, düşseydim şimdi. Benim canım ne gitti bu arada? Allah Allah.
Oo, yalnız benim hala çok odunum var ha. O zaman şunu yapalım. Ya şurada. Ev çatısı için yapalım yani. Evin normalde çatısını yapmam da. 36 tane yeter bence. Ama ondan önce tekrar piş yapayım. Ya abicim hiç uzakta değilim ha. Niye böyle oluyor dakikada bir anlamıyorum. Ah sırtım. Ay sırtım uçtu. Ay güzel esnedik. Neyse yukarı çıkalım. Ben düştüm. <clears throat> Oo, nasıl yapsak? Tekrar yukarı ben nasıl çıkmıştım en son? Unuttum da şöyle. Ya. Ne oldu? Kaldım. At nereye gitti? At suyla çıktı lan. Çekil. Lan yeter. At gel buraya at. At buraya gel. Ya. Oraya çıkabiliyor musun? At şuraya çık. Öf. Uy, şahane aldım. Hadi geç. Ağırına geç. Neyse bekle. Sen burada kal da. Ben bu oyunu artık ne diyeyim ya. Şuradan çıkıyordu. Yerini unuttum zaten. Dur. Üste şöyle çıkalım bu sefer. Deminden beri atın şeyine gidiyor. At içeride değil ama. Allah senin. Yeter. Lan al. Tövbe tövbe. Ver lan şunu. Abi vermiyorsun mu? Benim de daha. İyi bu sefer geçeceğim dikkatli. Dikkatli geçeceğim bu sefer. Tamam. Şöyle.
Şöyle. Arkadaşlar sadece Minecraft videoları gelmeyecek bu arada. Siz PUBG Mobile videoları isterseniz onlar da gelir. Yani genelde sizin kararınız ama ben genelde en çok Minecraft çekesim geldiği için Minecraft çekiyorum. O suyla uğraştım deminden beri. Baksana video uzun oldu. Ben normalde kısa olacak demiştim ama. Her neyse. Ben dışarıdan gözüksün diye yapıyorum şu an. Yalnız zaten şeyim bitti ama böyle yeter değil mi? O yüzden ya üf, ben yanlış da koymuyorum da. Ya yeter. Neyse yok ol inşallah da. Madem başa düştün yok ol. Işınlanıp git cehenneme Allah Allah. Kelle avcısı kılıcım da efsane ya. Şöyle. Şöyle. Oh. Can fena gitti. Bence iyi ya. Şunu da kıralım. Bence güzel. Güzel oldu, güzel. Şimdi gelelim evin üst katını dizayn etmeye. Şunları alalım. Bunları oraya koyacağım. Ve şunu da alıyoruz. Şunu al. Şunu da al. Şunu da al. Şunu şuraya koy. Hala orada mı ya? Al şunu şuraya. Buraya koyulacak çok bir şey yok ama ya. Aslında yatağımı da buraya taşıyabilirim. Aynen aynen dur. Gidip yatağı buraya alayım.
Lan bir çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Tamam. Bu yatağı şuraya koyalım. Yok. Hep burada uyuyalım da. Burada uyanırız. Da. Alt kat boş kalacak bakalım. Aynen alt kat biraz boş kaldı. Neyse. O zaman şunları şuraya koyalım. Ve bir dahaki bölümde chest de yaparız. Bir dahaki bölümde ne yapalım arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ben çok bir şey bilmediğim için artık Minecraft videoları çok uzun gelmeyecek. Kusura bakmayın onun için. Yani eğer gelmezse falan hiç, hiç şaşırmayın diyor, demek istiyorum. İyi de chest oldu ya. O zaman arkadaşlar ben burada videoyu son ilk önce uyuyalım bari. Eğer uyanmıyorsa da şey kapatırız. Yağmuru kapatırız. Tamam, o zaman yağmuru kapatacağız. Zaten saat gündüz de ben yanlışlıkla şey. Hava açık. O yüzden şuradan atla. O zaman arkadaşlar burada videoyu bitirelim mi? Bence bitirelim. Evet. Arkadaşlar burada videoyu bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.